Arkadaşlar, spordaki önemli konulardan bir tanesi de nefes kontrolü. Spora başlayacağım, koşuya başlayacağım, nelere dikkat etmeliyim diye soran arkadaşlar için neden nefes önemli? Tabii ki oksijen ihtiyacıyla ilgili bu. Hücresel düzeyde, hücre içinde kabaca diyebilirim bir dakikayı geçen işlemler için, yavaş yavaş devam eden uzun egzersizler için ihtiyaç hep oksijenli enerji sistemleriyle, aerobik enerji sistemleriyle ilgilidir. Daha kısa şeylerde hareketler, egzersizler, ani dönüşler, patlayıcı güçler gibi, kısa sprintler gibi, bunlar da daha ağırlıklı olarak oksijensiz enerjetik sistemler devreye girer. Ama bu kısa sürelidir. Hemen biter. Onun için bir şeyin devamlılığını sağlamak istiyorsak egzersizin, aktivitenin dayanıklılığımızı arttırmamız gerekiyor. Dayanıklılık da nefes kontrolüyle oksijenin hücrelere yeterince miktarda gidebilmesiyle alakalıdır. Koşudan örnek vereyim. Bunu nasıl sağlayabilirsiniz? Nefes koordinasyonu öğrenmek gerekiyor. Zaman içinde örneğin ayağınızla, sol ayağınızla hep yere vurduğunuzda nefes alıp nefes verebilirsiniz. Şöyle gibi burundan alıp ağızdan vereceksiniz. Veya daha seyrek de yapabilirsiniz. Bunu sizin temponuza bağlı. Mesela bir alıp iki sonrasında nefes verebilirsiniz. Şöyle gibi. Yani bu sizin temponuzla alakalı. Şimdi ben bile böyle gösterirken zorlanıyorum ama normalde buna alıştığınız zaman, bu bir refleks haline geldiği zaman işte o zaman dayanıklılığınız artacak. Daha uzun mesafeler koşabileceksiniz.